Evet Ahmet Bey, geçtiğimiz günlerde Fethiye Belediyesi için e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday adaylığınızı açıklamıştınız. Çalışmalar nasıl gidiyor? Ee, Biraz bilgi alabilir miyiz?
Tabii, e, Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak olan yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nden Fethiye Belediye Başkan Aday adayı oldum. Uzun süredir parti içerisinde emek verdiğimi düşünüyorum. E, sağ olsun destek veren arkadaşlarımız bu yola çıkarken proje arkadaşlarımız hep beraber bu kararı aldık. E, İnşallah Fethiye'mize hizmet etme fırsatımız olacak. Özellikle bu anlamlı seçim Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında daha büyük anlam kazanacağını düşünüyorum.
Ahmet Bey, e, neden aday oldunuz? E, Fethiye'nin en büyük sorunları nelerdir sizce? Kısaca bilgi alabilir miyiz?
Tabii Fethiye'mizin kronikleşmiş çok büyük sorunları var. Yani bu Fethiye Söğüt yolu, Fethiye Körfezi, e, altyapı sorunları, Fethiye'deki nüfus artışı, trafik sorunları, gençlerin e, sosyal alanları yani artık iyice daralmaya başlıyor. Bunların çözümü için biz elimizden geleni zaten uzun süredir bu, bu konuda çalışmalar yaptık. E, ve bunlar hakkında gerçekten çözüm önerilerimiz ve projelerimiz olduğu için Fethiye Belediye Başkan adayı aday adayı olmaya karar verdik.